Merhaba herkese iyi haftalar. HEKTAŞ günlük grafik. Şöyle bir düzelteyim. Şimdi bu 29.30 civarında bir direnç vardı. Yani daha önce ben onları bir kaldırdım. Yani şu kısımda bir direnç yaşamıştık. O kısmın üstüne attı. 37.10'a bir temas gördüğüm kadarıyla oradan da bir geri çekilme yaşıyor. 50 gün desteğini alıyor HEKTAŞ. <clears throat> Yani yaşadığı anomaliden sonra bu çok sık görülüyor. Yani devamlı izleyen arkadaşlar bilir. Şu alana gelirsiniz, bir anomali yaşanır. Çok hızlı gelinir. Bölünme anomalisi. Sonra bir sağ yayılımla 50 günle kavuşma. Yani özellikle düzenli izleyen arkadaşlar için söylüyorum. Bu 50 gün mıknatısı hikayesi gene yaşandı. Yani bu bir klasiktir Hektaş'ta yaşanan iş. Korkulacak bir şey var mı? Yani şu anda bir destek alıyor. Bir sıkıntı şimdilik yok. Ama 26-27 kısımlarına veya 25 de olabilir. Burada kendi alabileceğiniz riske göre karar vermek daha doğrudur. Şimdi doğrudan 50 gün alınabilir mi? Bir stop için alınır. Bir destek için. Onda bir sorun yok. Altındaki kapanışlara göre bir karar verilir. Momentuma göre bir karar verilir. Bunu soruyorlar. Geçen bir arkadaş sordu. Burada söyleyeyim. En azından izleyen arkadaşların da kafasında aynı soru varsa yanıtlamış olurum. Hızlı bir trend yakaladım diyor mesela. 8 gün üstünde seyrediyorum. Bu hareketli ortalamalar stratejisi. Ben çok severim. Yani yakaladınız mesela, koydunuz 8 günün üstünde seyrediyor. Şimdi diyor bu 8 delinirse gün içinde satılır mı diye soru çok geliyor. Veya işte 50 gün veya 20 gün artık neresini destek alıyorsanız veya alakasız şöyle bir trend çizgisinde destek alıyor olabilirsiniz. Burada şöyle davranılır genelde. Eğer normal standart bir günse ve öyle büyük bir darbe yoksa, momentum yoksa geri çekilmede işleme karanlık odada girmek bana daha doğru geliyor. Ben kendi şahsım adına konuşuyorum. Yani diyelim atıyorum Hektaş'ta şimdi şöyle şuradan göstereyim de buradan gösterirsem <laughs> yanlış anlaşılacak. Sallıyorum 37.10'un üstünde bir grafik var. 37.10'a da koyduk 3618 destek. 37'nin altına da bir şey koyuyoruz. Bir stopumuz var kafamızda. Karanlık odada eğer standart bir günse, tekrar söylüyorum, yani momentumlu bir çekilme yoksa karanlık odada realize edebilirsiniz öyle bir durumda karınızı veya stopunuzu koyabilirsiniz. Doğru olan da odur. Veya gün içinde çok büyük, mesela cuma günü gibi bir momentum var geri çekilmede, böyle haldır haldır gidiyor hisse aşağı, bayır aşağı gidiyor gözünüzün önünde. O zaman tercihen hızlı bir şekilde karar alıp yine gün içinde de bir şey koyabilirsiniz. Stop koyabilirsiniz. Bunu şöyle tavsiye ederim ben genelde.
Pek çok teknik analist de böyle tavsiye eder. Yani medyadan takip edebileceğiniz teknik analistler de aynı şeyi söyler. Bir standart hareketi vardır bir hissenin. Yani nedir bu standart hareketi? Günlük artı 1 eksi 1 arasında atıyorum. Gider gelir. Hadi biraz daha abartalım. Eksi 2 artı 2 arasında bir standardı vardır trendin üstünde. Genellikle şöyle de yapılır. O standart, bak en iyi indikatör sizin gözünüz. Yani devamlı izlediğiniz bir hisse ise o standardı belirlersiniz, standart harekete. Standart hareketin dışında atıyorum eksi 2,5'a bir stop koyarsınız. Onu da zincir emirle bağlarsınız. Oraya geldiği zaman satar. Artık dönerse döner, ona yapacak bir şey yok. Ama kendinizi böyle garantiye alabilirsiniz. Bunlar çeşitli yöntemler. Mutlaka stop koyarken mesela desteğe çok yakınsa onu göz önüne alın. Yani standart günlük hareketin dışına koyun onu. İçine koymayın. Eğer seans içinde stop edecekseniz. Evet, ne diyoruz? 28.74, 28.70 civarları desteği var. O desteği aldı. Aşağıda kırarsa da 26 desteği. Şimdi hareket yukarı doğru devam etmeye çalışıyordu Hektaş'ta. Biraz daha durağan bir hale geldi aslında. Şu kısımdan bahsediyorum. Yani bir yataylaştık. 50 güne doğru hareket, 50 gününe kavuştuk. Şimdi buradan tekrar 33-34'ün üstüne bir hareket olursa bir tırmanış, 37 teması olma ihtimali çok kuvvetlenir. Bir alıcı gelmiş demektir. Tekrar yukarı bir hareket veriyordur hisseye. Ama yani 33 falan geçilmedikten sonra her şey günlük hareket limiti içinde kalır. Yani orada bir yükselişten söz etmek pek mümkün olmaz. 5.20 çok yaklaştı birbirine. Birisi 30.44, birisi bu 8'de, özür dilerim. Ya bunu böyle son anda kontrol ediyorum ki göz ucuyla unutuyorum çünkü bazen başka şeye bakarken. Çok yakın, birisi 30.24, birisi 30.18, 5.20 hareketi. Şimdi o 5.20 kesişmesi ne zaman oldu en son? Hemen dönelim sol tarafa bir bakalım. Şöyle biraz büyüteyim de. En son şu kısımda olmuş. 12-13 lira da yataya sardığı bu kısımda gerçekleşmiş. Onun için 5.20 kesişmesine dikkat edilebilir. Yani bunu hatırlatayım, global anlamda 5 gün ve 20 gün üstellerinin birbirlerini kesmeleri yukarı veya aşağı bir sinyal olarak kabul edilebilir. Ha şunu söyleyeyim, hani 5.20'yi kesti hemen tabanca gibi yukarı gidecek ya da kesti hemen aşağı gidecek, böyle bir şey yok. Öyle bir varsayım yok. Ama dikkat edilir hisse seçiminde. Yani hem mesela 50 günün altında diyelim, 28'in altında hem 5 gün 20 gün yukarıdan kesmiş. Şimdi o zayıf bir görüntüdür kısa vadeci için. Orta ve uzun vadeden bahsetmiyorum. Yine bir soğuma dönemi devam ettiğini burada gösteriyor. RSI ve MACD aşağı yönlü hareketi onaylıyor diyelim burada. MACD kırmızı histogram devam ediyor. Ağzı biraz açık. RSI'nin ağzı kapalı, yani son gün çekiç hareketi yapmış. O çekiç aslında olumlu bir etki.
olarak RSI'yi da biraz yukarı doğru yönlendirmiş. Şimdi bu hareketin adı çekiç. Biz bu hareketlerden sonra bir düşüş genellikle mum formasyonlarına dayalı olarak beklemeyiz. Bir yukarı tepki bekleriz. Olur olmaz ayrı konu. Bazen olmuyor arkadaşlar. Yani her zaman olacak diye bir şey yok ama mum formasyonlarında bu hareket yukarı yönlü bir hareketi tetiklediği varsayılır. Onu söyleyeyim. Umarım öyle bir şey olur. Pazartesi açılışını görmek lazım ama işte iklim de şu an bir acayip oldu. Bu Merkez Bankası Başkanı meselesinden sonra hani inanın bir tahmin yürütmekte pazartesi açılışı veya kapanışı için diyelim, açılış çok önemli değil de kapanışı için bir tahmin yürütmekte biraz açıkçası zor şu an. Herkese iyi haftalar dilerim. Bol kazançlar.